İlayda Ünlülerden Survivor iki bin yirmi bire döndü.
Yani yapacak bir şey yok. üç beş aylık bir program için hani insan bence kesinlikle ve kesinlikle karakterinden ödün vermemeli. Tabii ki de benim de sinirlendiğim anlar oldu. Ya normal orası gerçekten, sen zaten biliyorsun.
Evet.
Ama ne olursa olsun hemen unuttum.
Ya
Delikanlı ol. Delikanlı ol ya.
dedik ya o neydi öyle ya. Üf.
Ya Batuş'a da öyle dedim ama yani sonra tabii ki de konuştuk, hallettik o olayı.
İlayda şeyde bölüm fragmanında mesela atıyorum Cuma günü yayın varsa Perşembe günü fragmanlarda sürekli delikanlı ol, delikanlı ol ya. Hep öyle.
Gerçekten.
Ya şey Emin abi şey çok iyiydi ya.
Ay. Nerede kaç kilosun? Şu an sanırım arkadaşlar kilo aldım.
Anlamak çözmeye yetmez. O bayağı gündem oldu. Bayağı götürdü yani.
Valla.
İlayda'nın her yaptığı gündemde ilk gün.
Harbiden öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İlayda o şeyi sloganı nasıl buldun?
İlk sloganı Aleyna bulmuştu.
Kalaycıoğlu değil mi?
Kalaycıoğlu bulmuştu. Hı hı.
İnsülinleri hazırlayın, şekerinizi yükseltmeye geliyor. Bütün sayfalar yazıyor.
Evet ya, oralar çok üzülmüştü.
Arkadaşlarım bana gönderiyor. Yorumlar okuyorum. Moralim bozuluyor. İşte bu kız uçakta eğlenir. İşte Starbucks'tan My Chocolate Mocha ister.
Aynen ya, o, o olay da çok döndü. Bu kız uçakta eğlenir sözleri de çok dönmüştü.
Ya
Öyküyle bize sürekli diyorlardı ya. Öyküyle yani. Öyküye de aynı şeyleri söylüyorlarmış. Bana da. Yani işte.
ama on altı hafta kaldın yani.
Evet. Arkadaşlar benim şarjım yüzde iki. Kapatmak zorundayım. Çünkü birazdan gidecek sanırım.
Canım benim.
Okey, ben de sahur yapacağım şimdi.
Allah.
Tamam, Allah kabul etsin. Hadi öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bye.
Bay bay.